Evet arkadaşlar merhaba, bugün Karşıyaka Kırtasiye'deyiz ve sizlerle beraber şu an önümde görmüş olduğunuz gibi Fatih Kırmızı Kalemi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu Fatih Kırmızı Kalem herkesin de kullanmış olduğu bir kırmızı kalem aslında. Örnek vermek gerekirse ilkokullarda e, başlık yazmak için kullanırdık bunları önceden. Sonraki artık ilerleyen iş hayatımıza geçtiğimiz zaman da e, önemli olan kısımları not almak için ya da işaretlemek için kullandığımız kalemlerden bir tanesi arkadaşlar. E, bu kırmızı kalem arkadaşlar e, hemen tanıtmak gerekirse şu uç kısmında görmüş olduğunuz gibi mine yüzeyleri var arkadaşlar. Bu mine yüzeylerinin çok yumuşak ve ucunun da yumuşak olmasını sağlamakta. Ayrıca çok kırılmamasına karşı da özel bir sistemle bu e, uç kısım, yani yazan yeri çok sağlamlaştırılmış arkadaşlar. E, aynı zamanda bu kalem çok kolaylıkla açılabilen bir kalem olmakla beraber e, çok amaçlı kullanıma da sahip olan bir kalemdir. Hemen ben bunu denemek istiyorum sizinle beraber. Öncelikle hemen şuraya şöyle Fatih Kırmızı Kalem yazalım. Sizinle beraber nasıl yazdığını da görelim. Evet, şu şekilde yazıyor arkadaşlar. Fatih Kırmızı Kalem yazısını yazdım. Siz de çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz şu an. Arkadaşlar bir de bunu ben böyle açmak istiyorum ama şu an ucu zaten yeterince açık. Hani e, çok ufak bir şekilde göstermek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi elimde de Faber-Castell'in metal e, açacağı var arkadaşlar. Şu kısımda da görmüş olduğunuz gibi bu kalem tıraşın yedek bıçağı da bulunmakta. Yani bu kalem tıraş da aslında çok kullanışlı bir kalem tıraş özelliğine sahiptir diyebiliriz. Hemen burada açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu kadar yeter sanırım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu açılan kısımda çok dağılmadı. Sizin de görmüş olduğunuz gibi tamamen bir bütün. Çünkü bunun nedeni de dediğim gibi hani minisinin çok yumuşak olmasından kaynaklı. Ve hemen ucumuz da bu şekilde açıldı arkadaşlar. Herhangi bir bozuntu ya da e, kırılma olmadı. Hemen tekrardan bir kez daha yazmak istiyorum. Ucunu açtığım zaman nasıl yazdığını da göstermek için sizlere. Fatih Kırmızı Kalem. Evet, şöyle. Bakın arkadaşlar gene herhangi bir değişiklik olmamakla beraber çok güzel bir şekilde de yazdığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.